Bugün Beykoz'un bir canlısı. Mehmet'in Cennet. Herkese merhaba. Uzun zamandır yoktum. Ee, bu influencer gibi konuşmak da gerçekten şart oldu. Çünkü hakikaten de uzun zamandır yoktum. Yapabilecek bir şeyim yok. Şimdi en son video attığım tarihten bu yana bir sürü şey yaşadım, inanın. <laughs> Yani anlatsam roman olur dedikleri var ya, işte tam o benim hayatım. Şimdi en son gelişmeler şöyle. E, kemoterapi sürecim bitti. E, yirmi tane kemoterapi aldım. Bu kemoterapi alırken Herceptin isimli bir akıllı ilacı da almaya devam ediyordum. Kemoterapi bittikten sonra e, doktor görüşmem vardı. Yani onkologla görüşmeliydim. Çünkü e, devamında göreceğim tedaviyi planlaması gerekiyordu. Önce kan değerlerime baktı. Kan değerlerim gayet normal. E, mükemmel demeyeyim, normal diyeyim. E, sonrasında bana akıllı ilaca başlayacağımızı söyledi ve üç haftada bir bunu on yedi kür e, şeklinde alacağımı söyledi. Yani on yedi kür derken de şöyle bir, bir seneyi kapsıyor gibi. Her şey bitiyormuş gibi oluyor ama tekrar başka bir dönem tekrar tekrar önüme sunuluyor diyebilirim. Ee, saçlarımı kestim. Yani bu sarı peruğumu çok seviyordum. Uzun e, olarak kullanıyordum. Ama artık böyle uçları karışmaya başlamıştı. Ben de dedim ki ya bunu atacağımı bir değerlendireyim yani. Zaten eski saçlarım da çok uzun değildi. Yine bu renkte kullanıyordum. Şu anki enerjimin sebebi de bu aslında. Yani saçlarımı çok beğendim diyebilirim. Ee, aslında saçlarım çıkmaya başladı. Yine böyle tüy şeklinde. Ee, ama ben az önce daha az önce elime makineyi aldım ve kazıdım tekrardan. Çok enteresan, alıştım herhalde. Böyle tüy tüy saçlar çıkıyor. Ee, şimdi bir, bir kere daha kazıdım. Böyle birazcık daha sert sert çıkacak diye umut ediyorum. Bakalım hayırlısı. Ee, kirpiğim hiç yok. <laughs> <laughs> Kirpiğim hiç yok şu anda ama, e, olsun. Gözlerim güzel. Şöyle kirpiğim olmadığı için, e, mesela makyaj yaptığım zaman kalem böyle alta geçiyor. <clears throat> O da böyle buğulu bir bakış yapıyor bana sağ olsun. Neyse şimdi bunları bir kenara koyalım. Ee, üç haftada bir akıllı ilaç diyordum. Bir seneye denk geldiğini söylüyordum. Yani <laughs> yirmi sekiz, yani yakın zamanda yirmi sekiz olacağım. Oldu sana yirmi dokuz maşallah. Sabrımı deniyor bu hastalık diyelim. Şimdi şöyle, e, akıllı ilacın yanı sıra bir ameliyat olmam gerekiyor biliyorsunuz. Kemoterapi güzel cevap vermiş kitleye. Yani, e, ceviz kadardı. Ben dokunduğum zaman hissedebiliyordum. E, şu anda dışarıdan dokunduğumda hiçbir şekilde hissetmiyorum. Anca böyle bastıracağım ki öyle, yani hatta hiç diyebilirim. Yani, <laughs> yani değişik hissediyorum kendimi. Böyle tam bitti de demiyorum. Bitmedi çünkü biliyorum ama en azından bir dönemi bitirmiş oldum ve kendime çok şaşırıyorum. İnanın yani bir sürü şeyi nasıl bu kadar yönettiğime çok şaşırıyorum. Ee, panik bir insandım diyebilirim. Hala paniklerim var tabii ki var ama eskisi kadar değil. İğnelere, kana, M R'a, özellikle M R'a alıştım diyebilirim gerçekten. Kendi kendime yöntemler işte çıkardım. Onlarla, e, idare ediyorum. <clears throat> Yine lafı dolandırdım. Akıllı ilaç. Tamam, bunu anlattım. Devamı şu. E, ameliyat. Ameliyat olmadan önce P E T istendi. P E T'te güzel bir sonuç aldığımız söylendi ama şöyle bir durum oluştu. E, o kafamı kurcalıyor biraz ama birazcık kurcalıyor. Yani artık olumsuza da olumluya da her şeye kabulüm yani. Bu süreç bana çünkü o kadar çok şey yaşattı ve gösterdi ki. E, olumlu da olsa tamam, olumsuz da olsa tamam yani artık ne yapalım. <laughs> P E T'te belimde bir şey görüldü, bel kemiğimde. Ee, ne kadar santimetresi bilmiyorum ama bu daha öncesinde çekilen P E T'te yoktu. Sadece göğsümdeki kitle vardı. Yani bu ilaçları aldığım sırada gelişen bir şey. Ee, bunu da netleştirmek için tekrardan M R istediler benden. Ee, bu tamam. Sonra cerrahiye gittim. En başta başladığımız doktor ile konuştuk. E, ameliyat hazırlıkları verdi. Zaten benim, e, kanlarım vardı, işte eko vardı, ne bileyim bir sürü M R'a girdim çıktım. Çok fazla tetkik istemedi o yüzden. Sadece şu var, e, benim doğum günüm yaklaşıyor. Doğum günüm on Haziran arkadaşlar. E, on Haziran, ya ben hissediyordum. Ya bu ameliyatın sanki böyle doğum günüm kesin olur diyordum yani. Böyle hissettiğim bazı şeyler çıkmaya başladı çünkü. <laughs> Kendime gerçekten şaşırıyorum.
on Haziran sabahı hastaneye gidiyorum. Yatış işlemleri yapılıyor ve doğum günüm olduğunu söylediğim için, e, beni izinli gönderiyorlar. Git doğum günü kutla dediler. Hiçbir planım yok ama, e, izinli olmak güzel hissettirdi. Sonra arkadaşlarım on Haziran yirmi üç ellide M R'a giriyorum. Yani kül kedisi hesabı. Şimdi sabah yatış işlemlerini yaptım. Sonra çıkıyorum. Oh bir güzel prenses gibi, e, pastamı üflüyorum. Varsa hediyelerimi alıyorum. Ondan sonra da, e, yirmi üç ellide yani gece yarısı olmadan hastaneye gitmem gerekiyor. Yoksa dönüşüyormuşum. Öyle bir şey varmış, bilemedim. Ertesi günde on bir Haziran sabah, e, giriş yapıyoruz hastaneye. Yatıyorum ve, e, sıramın gelmesini bekliyorum. Ameliyat sırasını bekliyorum. Ameliyatta, e, illaki koltuk altına da bakıyorlarmış. Yani koltuk altındaki lenflere de bakmaları gerekiyormuş. E, temkinli olmak istedikleri için. Benim için fark etmez dedim tarih. Yani, e, doktor dedi ki, aa dedi, doğum günüm mü dedi, o zaman dedi hemen dedi başka tarih verelim. Ben de şey dedim, hayır dedim, e, yapmayalım öyle bir şey. Ne kadar erken o kadar iyi benim için dedim. Çünkü kendimi hazırladım açıkçası. Ve kendimi hazırlamışken biraz daha beklemek istemiyorum. Şimdi ameliyattan sonra muhtemelen birkaç gün hastanede yatacağım. Kan değerlerini kontrol edecekler vesaire. Peki ameliyattan sonra kanser bitti diyebilecek miyim? Hayır, tam anlamıyla diyemeyeceğim ama en azından iki şeyi atlatmış olacağım. Birincisi kemoterapi, ikincisi de ameliyat. Sonrasında akıllı ilaçlar devam edecek ve umuyorum ki bu, e, belimde, bel kemiğimde çıkan o neyse artık kitle, e, kanserli bir hücre bulundurmuyordur. Eğer bulundurursa, çünkü bu sefer sanki böyle tekrardan başa dönmüş gibi, e, ilaçlarımın şekli değişecek. Enteresan şeyler. Yani hastalık böyle. Hastalıkla ilgili durumlar bunlar. Ee, bunun dışında bazı planlarım var. Ee, o planlar ufak ufak gerçekleşecek gibi duruyor. Hayırlısı olsun her şeyin. Yani hissediyorum kardeşim yani. Bilmiyorum, güzel hissediyorum. Bazen yine çöküşlere geçiyorum tabii ki ama olsun. İlk halimden bu yana gerçekten çok fazla şeyi başardım, çok fazla şeyi değiştirdim, çevremi değiştirdim. Ee, daha sakin bir insan haline geldim. Artık olanlara gülüp geçiyorum gerçekten. Ee, içim, vicdanım her konuda rahatsa kafamı böyle yastığa rahat koyuyorum. Şimdi şöyle bir şey var, enteresan. Hani mesela grip olduğumuzda, e, herkes böyle geçmiş olsun falan filan deyip geçiştiriyor ya, normal bir şey. Çünkü herkes grip oluyor. Ama kanser olduğunuz zaman bu bambaşka bir şey oluyor. Herkes size böyle, aa, ölebilir, ölecek, hani öleceğini biliyor gözüyle bakıyor. Ee, bir şekilde Evet, yanınızda olmaya çalışan insanlar oluyor. Ama son raddede bir bakıyorsunuz, tamam süreçte varlar ama sonuçta yoklar. Tamam süreçte yoklar ama sonuçta varlar. Çok karışık bir dünya gerçekten. Ee, hiç beklemediğim şeyler yaşadım. Çok yakın hissettiğim insanlar tarafından, e, böyle sırtıma hançerlendim, bıçaklandım artık ne diyorsanız. Ee, ama onları kendi vicdanıyla baş başa bırakıyorum inanın. Çünkü, e, umurumda değilsiniz. Gerçekten umurumda değilsiniz yani. Mesela nasılsın diye soran arkamdan iş çeviriyormuş, haberim yokmuş. Umurumda değilsin. Gerçekten değilsin. Ee, umurumda olan şeyler de var tabii ki ama umurumda değilsin kardeşim. Değilsin. Enteresan. Ben şeyi de anlamıyorum biliyor musunuz? Ee, hem cinslerin birbirine yaptığı bu olumsuz davranışlar var ya, onları kesinlikle anlamıyorum. Siz mesela onun halini hatırını soruyorsunuz falan. Nasılsın, şöyle oldum, böyle gittim, hoş geldin, beş gittin. Oo, bir öğreniyorsunuz ki o insan sizin arkanızdan neler neler atıp tutmuş, neler neler yapmış. Maşallah diyorsunuz. Helal olsun kız. Ne güzel yapmışsın diyorsunuz. Falan. <laughs> Neyse. Yani acılı bir süreç arkadaşlar, anladınız mı? Acılı ama sizi güçlü bir hale getiren bir süreç. Yani güçlü olmak değil, haklı olmak da değil. Ben sadece mutlu olmak istiyordum. Her zaman mutlu olmak istiyordum. Ee, uyumlu, mutlu, huzurlu, dingin, bol neşeli bir hayat istiyordum. Fakat bazı insanlara rahat batıyor, bazı insanlara iyi olmak iyi gelmiyor, bazı insanlara iyiliğim iyi gelmiyor arkadaşlar. Bunu anlamış oldum. Şimdi şöyle olacak demek ki on Haziran doğum günüm. Ee, inşallah o masadan böyle yeniden doğarak kalkacağım. Ee, evet, önümde yine bir süreç var ama kendime o günü tarih, yani o günü milat belirleyeceğim. Gerçekten her şeyin daha güzel olacağını biliyorum. Umarım her şey çok daha güzel olur. Çok güldüğüm bir video oldu. Ee, hala da gülüyorum çünkü heyecanlıyım. Yani, e, ama sadece şunu diyorum ya, e, keşke dediğim şeyler tamam var ama böyle olması gerekiyormuş, böyle daha güzelmiş dediğim şeyler de var gerçekten. Ama sanki etrafımdan kaybolan insanlar keşke diyecekmiş gibi hissediyorum, biliyor musunuz? Keşke. Öyle işte. Teşekkür ederim.